Herkese merhabalar. Matematik ilk 12 konu kitabımızla beraberiz. Arkadaşlar kitabımız adım adım görüyorsunuz içeriklerden oluşuyor. Burada tam tamına 212 adımda ilk 12 konuyu tamamlamış oluyoruz. Ve bu adımlarda dikkat ettiyseniz arkadaşlar genel başlıklar yok. Burada bakın şöyle bir olay var. Temel kavramlar demedik biz buna. Basamak kavramı, asal sayılar. Bakın asal sayıları alt başlığa ayırdık gördüğünüz gibi. Ve rasyonel sayılar mutlak değer diye ilk 12 konuyu anlattık. Tabii ki burada motivasyona da ihtiyacınız olacak. Bu motivasyonu da Gri Koç size sağlayacak kitabımızda. Kitabımızın taktiklerle olmasındaki en büyük avantajı şu. Bakın arkadaşlar bir tane soru var. Daha sonra bu sorunun çözümünde kullanılacak taktik var. Size lazım olacak konu kısmı var. Ve ardından sorunun çözümü var. Hemen yan tarafına geçiyorsunuz. Bu yan tarafında da 3 tane farklı tip. Temel düzey, orta düzey ve yeni nesil olmak üzere 3 tane farklı tip soru var arkadaşlar. Ve bu sorularda eğer takılırsanız hemen ne yapacaksınız? Kare kodu buraya okutuyorsunuz ve kare koddan çözümlerini görüyorsunuz. Kitabımızı gördüğünüz gibi arkadaşlar ilk 12 konuyu işlemek üzere tasarladık. Çok güzel bir şekilde. Bundan sonra tabii ki problematik kitabımız geliyor. Problematikten sonra da son 10 konu kitabımız geliyor. Hepinize başarılar diliyorum. Görüşmek üzere.